Merhaba arkadaşlar, Turkish Oya Class YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda küçük serum halka kullanarak iki sıra halinde yapabileceğimiz bir örnek çalışmamız var. Bu örneğimizin yapım aşamasını öğrenmeye çalışacağız. Örneğimizde kullanacağımız serum halkalarımız şöyle. Bu halka en küçük boy olan değil, bir büyük boy olan küçük serum halkadır. Evet, örneğimizin yapım aşamasına geçmeden önce terimlerimize ve şemamıza bir göz atalım. Kullanacağımız terimlerimiz bunlar. Şemamız ise şu şekilde. Örneğimizde kullanacağımız zürafa bölümünü iki zincir ve bir sık iğneden yapacağız. Hemen ikinci sırada siyah renkli olan bölümü yapıyoruz. Birinci zürafamızın içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz ve hemen sıradaki zürafaya bir adet ikili trabzan yapıp 4 zincirden pimpirik yapıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Tekrar sıradaki zürafamızın içerisine bir adet ikili trabzan, 4 zincirden oluşan pimpirik yapıyoruz. Bu bölüm bu şekilde devam ediyoruz. Aralarda birer zincir var. Bundan 4 adet yaptıktan sonra hemen ilk serum halkamızın içerisine 7 adet sık iğne yapıyoruz. Daha sonra ikinci bir serum halka daha kullanacağız. Onun üzerine de yine 13 adet sık iğne yapıyoruz. Ve tekrar aşağıdaki halkamızın içerisine 7 tane sık iğne yaparak iki halkamızı sık iğne ile doldurmuş oluyoruz. Ve daha sonra tekrar trabzan yapıyoruz. Sıradaki zürafamızın içerisine trabzan, ikili trabzan ve 4 zincirden pimpirik şeklinde bu işlem bu şekilde aynı şekilde devam ediyoruz. Aralarda iki motifimizin arasında 7 tane pimpirikli trabzanımız olacak. Daha sonra tekrar aynı motifimizi yaparak örneğimizi bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi önce bu siyah renkli olan bölümü yapalım. İpimizi tığımıza sabitledik. Zürafa kısmımızı önceden hazırladık. Hemen ilk zürafamızın içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. 2 zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir adet ip doladık. Hemen sıradaki zürafamızın içerisine girerek bir ilmek de buradan çıkardık. Bu ilmeklerimizi ikişer ikişer çıkartarak trabzanımızı tamamlıyoruz. Daha sonra 4 zincirden pimpirik yapıyoruz.
4 zincir pimpirik yapıyoruz trabzanımızın üzerine. Bir zincir çekiyoruz. Aralarda bir zincir olacak trabzanlarımızın arasında. Tekrar bir adet ip dolayarak tekrar ikişer ikişer çıkartarak bu şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Pimpirik yapıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çektik. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Sıradaki zürafaya 4 zincirden pimpirik yapalım. Bir zincir çekiyoruz. Bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 4 zincirden pimpirik yapalım. 4 tane pimpirikli trabzanımızı yaptıktan sonra hemen serum halkamızın içerisine 7 tane sık iğne yapıyoruz. 7 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra ikinci serum halkamızın içerisine 13 tane sık iğne yapıyoruz.
Toplamda 13 tane olacak. Alttaki serum halkamızın içerisine 7 tane sık iğne yapalım. Şimdi devam ediyoruz alt bölümdeki işlemlerimizi yapmaya. Bir tane ip doladık tığımızın üzerine. Hemen sıradaki zürafamızın içerisine ikili trabzan yapalım. Bir tane pimpirik yapıyoruz. 4 zincir pimpirik yapalım. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar trabzan yapalım. 4 zincir pimpirik yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz aralarda ve bu işlemimizi devam ediyoruz. Bir zincir çekelim. Motifimizin alt bölümü bu şekilde. Toplamda iki motifimizin arasında 7 tane bu pimpirikli trabzanlarımızdan yapalım. Bu şekilde trabzanlarımızı tamamladık. Şimdi tekrar buradaki gibi iki tane serum halkamızın içerisine doldurarak bu motifimizi yapalım. Önce alt halkamızın içerisine 7 tane sık iğne yapıyoruz.
7 tane serum halkamızı içerisine sık iğnemizi yaptık. Hemen ikinci serum halkamızın içerisine de 13 tane sık iğne yapıyoruz. 13 tane serum halkamızı tamamladık. Hemen alttaki serum halkamızın içerisine 7 tane sık iğne yaparak tamamlıyoruz. Evet, 7 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra alt bölümdeki pimpirikli ikili trabzanlarımıza devam ediyoruz. Evet, bu bölümü de tamamladıktan sonra buradaki gibi pimpirikli trabzanlarımızı yaparak tamamlayalım. Örneğimizin alt bölümünü tamamladık. Şimdi üst bölümünün yapımının şemasına bir göz atalım. Örneğimizde üst bölüm mavi renkli olan bölüm olmaktadır. Bu altta ilk pimpirik içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip örümcek yapıyoruz. Birinci sık iğnenin içerisine sık iğne yapıyoruz.
3 zincir çekip hemen ikinci sık iğnenin içerisine de bir adet ikili trabzan yapıyoruz. 5 zincirden oluşan pimpirik yaparak 3 zincir çekiyoruz ve hemen 3. sık iğnenin içerisine bir adet sık iğne yaparak birinci yaprağımızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Aynı işlemden toplamda 6 kere yapacağız. Bu yapacağımız işlemlerin hepsini buradaki sık iğnelerin içerisine yaparak tamamlıyoruz. Daha sonra en sonda bir zincir çekip örümcek yapıyoruz ve hemen sıradaki altta bulunan pimpiriklerden dördüncü pimpiriğin içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz ve bu şekilde birinci motifimizi tamamlamış oluyoruz. Motifimiz aynı şekilde devam edecek. Bir zincir, bir örümcek ve üstteki bölümü aynı şekilde yaparak örneğimiz sıralı bir şekilde devam ediyor. Şimdi yapımına geçebiliriz. İpimizi tığımıza sabitledik. Hemen alt bölümdeki ilk 4 zincirden oluşan pimpiriğimizin içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir adet örümcek yapacağız. Örümceklerimizi küçük yaparsak daha iyi olur. Bir adet örümcek yaptık. Hemen burada bulunan 13 tane sık iğne vardı. Hemen ilk birinci sık iğnemizin içerisine sık iğne yapıyoruz. 3 zincir çekelim. Bir adet ipi doluyoruz. Hemen sıradaki ikinci sık iğnenin içerisine ikili trabzan yapalım. İkişer ikişer çıkartıyoruz. 5 zincir çekiyoruz ve pimpirik yapıyoruz. Tekrar 3 zincir çekelim. Sıradaki sık iğnemizin içerisine sık iğne yapıyoruz.
Örneğimizin birinci yaprağı bu şekilde tamamlandı. Bu işlemi bu şekilde devam ediyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Bir adet ikili trabzan yapıyoruz. 5 zincir pimpirik yapalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Sıradaki sık iğnenin içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. 3 zincir çektik. Bir tane ikili trabzan yapalım. 5 zincir pimpirik yaptık. 3 zincir çekiyoruz. Sıradaki sık iğnemizin içerisine sık iğne yapıyoruz. Evet, bu şekilde yapraklarımızı tamamlayacağız. Hemen trabzan yapalım. 5 zincir çekelim. Pimpirik yapalım. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Ve buradaki son sık iğnemizin içerisine, sık iğnelerin içerisine batarken özellikle iki ipin içerisine batarsak daha iyi olur. Bu şekilde tek ipin içerisine değil, iki ipin içerisine batarak yapalım işlemlerimizi. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar örümcek yapalım. Hemen sıradaki dördüncü pimpiriğimizin içerisine sık iğne yaparak örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Birinci motifimizi tamamladık. Bu işlemlerin aynısını buradaki örneğimizin üzerine de yapalım. Örneğimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Sıralı bir şekilde yapılan kolay, kibar bir oya örneğimizdi. Örneğimizin şemasına videomuzun alt bölümünde bulunan yazılı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Örneğimizin yapım aşaması bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.